Merhaba Siber İz takipçileri. Bugün sizlere tarihin en büyük siber saldırılarından biri olan WannaCry fidye yazılımı saldırısını anlatacağım. Birkaç saat içinde dünyanın dört bir yanındaki hastaneleri, şirketleri ve hükümet sistemlerini çökerten bu saldırı nasıl gerçekleşti? Kimler hedef alındı? Ve en önemlisi, bu tarz saldırılardan nasıl korunabiliriz? Hadi başlayalım. Yıl iki bin on yedi. Takvimler on iki Mayıs'ı gösteriyordu. Birçok insan sıradan bir güne başlarken, dünyanın dört bir yanındaki bilgisayar sistemleri kilitlenmeye başladı. Ekranda yalnızca bir mesaj vardı. Dosyalarınız şifrelendi. Kurtarmak için Bitcoin ile ödeme yapmalısınız. Peki, bu nasıl oldu? WannaCry adı verilen bu fidye yazılımı, Microsoft Windows işletim sistemlerindeki bir güvenlik açığını kullanarak yayılmaya başladı. İşin daha da korkutucu kısmı, bu açık aslında A B D Ulusal Güvenlik Ajansı tarafından keşfedilmiş ve gizli tutulmuştu. Ancak hackerlar bu açığı ele geçirdi ve büyük bir siber saldırıya dönüştürdü. Bu saldırı yüz elliden fazla ülkeyi etkiledi. iki yüz binden fazla bilgisayar virüs tarafından ele geçirildi. WannaCry'ın en büyük darbeyi vurduğu yerlerden bazıları şunlardı. İngiltere Ulusal Sağlık Sistemi. Hastaneler felç oldu. Doktorlar hastalara ulaşamadı, ameliyatlar iptal edildi. Otomotiv devi Renault ve Nissan, üretim hatları durdu. Milyonlarca dolarlık zarar oluştu. FedEx ve Almanya Demiryolları, ulaşım ve lojistik sistemleri aksadı. Rusya İçişleri Bakanlığı ve Çin'deki üniversiteler, devlet kurumları ve akademik sistemler etkilendi. Bu saldırı, sadece dijital dünyayı değil, gerçek hayatı da doğrudan etkiledi. İnsanlar sağlık hizmetlerine erişemedi, fabrikalar üretimi durdurdu ve dünya çapında bir kaos ortamı oluştu. İşte hikayenin ilginç kısmı burada başlıyor. Bir siber güvenlik araştırmacısı olan Marcus Hutchins, saldırıyı analiz ederken WannaCry yazılımında bir kill switch, yani öldürme anahtarı keşfetti. Yazılım, belirli bir web sitesine bağlantı kuramadığında yayılmaya devam ediyordu. Hutchins, hemen bu alan adını satın aldı ve saldırının yayılmasını durdurdu. Ancak, WannaCry'ın neden olduğu zarar telafi edilemeyecek kadar büyüktü. Saldırı, dünya çapında dört milyar dolardan fazla maddi zarara yol açtı. WannaCry saldırısı, siber güvenliğin ne kadar kritik olduğunu dünyaya bir kez daha gösterdi. Peki, biz böyle saldırılardan nasıl korunabiliriz? İşte dikkat edilmesi gerekenler. Güncellemeleri ertelemeyin. Microsoft, saldırıdan önce bu açığı kapatan bir güncelleme yayınlamıştı. Ancak birçok sistem güncellenmediği için saldırıya açık kaldı. Fidye yazılımlarına karşı dikkatli olun. Bilmediğiniz e-postaları açmayın, güvenilmeyen bağlantılara tıklamayın. Verilerinizi yedekleyin. Eğer yedekleriniz varsa, saldırıya uğradığınızda dosyalarınızı geri getirebilirsiniz. Güçlü siber güvenlik yazılımları kullanın. Antivirüs programları ve güvenlik duvarları, kötü amaçlı yazılımları tespit edip engelleyebilir.
WannaCry, tarihin en büyük siber saldırılarından biri olarak hafızalara kazındı. Ancak bu, son saldırı olmayacak. Teknoloji geliştikçe, hackerlar da yeni yöntemler geliştirmeye devam edecek. Sizce gelecekte WannaCry gibi büyük saldırılar yaşanır mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olun. Siberiz'den şimdilik hoşça kalın ve güvende kalın.